Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayelerle hadisi şerifleri anlatmaya devam ediyoruz. El gummaziyyetu saklambaç demek. Kâne idi el Hasenu Hasan yel'abu oynuyordu. El gummiye el gummaziyete saklambaç oynuyor idi. Ma'a esdikaihi arkadaşlarıyla beraber. Sadik esdika. Lemma ne zaman ki teferraka, lemma teferraka dağıldıklarında kim? Cemi'ul etfal çocukların hepsi. Niçin? Liyehtefu saklanmaları için dağıldıklarında istetere saklandı, gizlendi. Huve o Hasan el ahir sonunda verâe şeceratin azimetin büyük bir ağacın arkasında saklandı. İnde tariqi yolun yanındaki büyük bir ağacın arkasına. Ve la yestati'u güç yetiremiyor ya da yetiremez. Ahadun bir kimse en yarahu onu görmeye güç yetiremez. Kimse onu bulamaz. Ve fi hâzihil esnâi bu esnada iktarabe yaklaştı. Minel Hasan Hasan'a yaklaştı. Raculun bir adam. Ecnebiyyun yabancı bir adam. Lehu o adamın vardır lihyetun beydâ'u bembeyaz bir sakalı olan bir adam yaklaştı. Ve kâle lehu o Hasan'a dedi ki ya veledi ey evladım es'eluke an unvanin sana bir adres soracağım dedi. Feraca'al Hasanu Hasan döndü ve ra'ehu arkasına fi hela'in böyle bir telaşla, telaş içerisinde, hayret içerisinde, telaş içerisinde döndü ve eşare işaret etti. Bi sebbabetihi işaret parmağı ile niçin liyesmute adamın susması için. Sebbabe aynı zamanda küfür için, hakaret için kullanılan parmak manasına da geliyor. İşaret parmağı manasına da geliyor. Felem yudrik idrak etmedi, anlamadı. Er-raculu adam, el musinnu o yaşlı adam anlamadı. Limaza niçin yasmutu sessiz olacak? Onu anlamadı. Ve nazara baktı ila vechil Hasan'ı Hasan'ın yüzüne baktı. Küllü hayretin tüm hayretiyle baktı. Fekale dedi ki lime niçin esmutu ben susuyorum ya buneyye ey evladım ey çocuğum. Lekad seeltuke an şeyin ben sana bir şey sordum. Adres sordum. İn şayet ta'rif tanıyorsan biliyorsan tekul söylersin. Ve illa şayet tanımıyorsan fesmut ente o zaman sen sus. Ya lil acebi ne acayip ne hayret verici min evladil medineti şu şehir çocukları da ne acayip ne hayret vericidir.
Lemma ne zaman ki ra'a gördü el veledu çocuk el gamidu ayneyhi gözlerini kapayan yani ebe çocuk gördü. Fil la'bi nerede gözlerini kapayan çocuk? El gamidu ayneyhi fil la'bi oyunda gözlerini kapayan çocuk gördü. Yani ebe diyoruz ona. Ebe gördü. Enne racule baktı ki adam ve tehadesu konuşuyor. Ma'a ahadin bir kimseyle beraber nerede? Vera eşşecereti ağacın arkasında. Edreki anladı ki enne vahiden muhakkak ki birisi min esdikaihi o saklanan arkadaşlarından birisi kad ihtefa gizlendi hunake orada. Vakterebe yakınlaştı. Mine şecereti ağaca yaklaştı. Ala esabi'i ricileyhi iki ayağının parmak uçları üzerinde fi hufiyetin gizli bir şekilde ne yaptı? Yaklaştı. Devam ediyoruz. Ve âder raculu el musinnu o yaşlı olan adam tekrar döndü. Minel mu'sifi dedi ki ne yazık dedi, esef verici, üzüntü verici. Lem yuallimu öğretmediler, öğretmemişler. Haula ile adfale bu çocuklara hadis-i Resulü Peygamber Efendimizin hadisini öğretmemişler. Aleyhissalatu vesselam. Men kim heda, Peygamber Efendimizin hadisi de hangisi? Men kim heda gösterirse, yol gösterirse zukaken yani adres sorana kâne olur lehu o kimse için misle itki rakabetin bir köleyi azat etmiş, özgürlüğüne kavuşturmuş gibi kendisine sevap verilir hadisini öğretmemişler. Ravahu Tirmizi, bunu Tirmizi rivayet etti. Fehacile ne yaptı? Mahcup oldu, utandı. El Hasanu hacelen şediden şiddetli bir şekilde utandı. Ve nesi unuttu ennehu muhakkak o yel'abu oynuyor. Unuttuğunu, oyunu oynadığını unuttu ve haraca çıktı min mekanin mekandan kad ihtafa fihi gizlenmiş olduğu mekandan çıktı. Ve eta inder raculi adamın yanına geldi. El muşriku öyle adam ki inder raculil muşriki vechuhu yani yüzü parlayan nurlu adamın yanına geldi. Ve atezere lehu ondan özür diledi. Ve zehebe bihi onu götürdü. Zehebe bi harfi ceriyle götürdü manasına geliyor. Nereye? İlal mekanillezî öyle bir mekana götürdü ki yakasiduhu o onu kastediyordu, istiyordu. Adamı istediği, sorduğu adrese, mekana götürdü. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız inşallah.